Evet arkadaşlar, öncelikle espri mespri yok. Ciddi ciddi konuşuyoruz. Bakınız bu hayatımızı ilgilendiren önemli bir mesele. Hocanın da ciddiyetimizi anlaması gerekiyor, tamam mı?
Kardeşim yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu sur dibinde masa olayları falan. Yani gerçekten güzel bir konsept olmuş. Sanki böyle şey gibi. E...
Espri yok abi. Espri yok.
Security, canım kardeşim. Her şeyi anladın da. Bu kağıt kalem falan ne iş?
Kağıtsız kalemsiz toplantı mı olur oğlum öyle dımdızlak?
Allah'ım yarabbim.
Hocaya soru cevap yapalım. E, tarihte bugün hokeyde ne olmuş diye sorarız. Yanlış cevaplarsa on tur koşsun. Ne diyorsunuz?
Arkadaşlar espri yok demedim mi ben size? Ciddi bir mesele bu ya. Azıcık ciddi olun lütfen. Aa, hoca geliyor. Kim konuşacak lan hocayla?
Aha. Oğlum fikir senden çıktı ya, sığır.
Oğlum ben adamın yanında çalışıyorum. Sigortam yanar sonra.
Ya sen ne biçim bir adamsın ya?
Hocam hoş geldiniz. Buyurun yerinizi ayırdım.
Sen var ya tam bir yalışıksın.
Beyler selam.
Aleykümselam.
Merhaba hocam.
Hayırdır? Herkesin yüzünden düşen bin parça. Karadeniz'de gemileriniz mi battı?
Hocam iki dakika espri yapmadan devam edersek önemli bir mesele de.
Olur. Yapmayalım oğlum espri. Devam edelim.
Hocam işler sıkıntılı.
Hangi işler oğlum?
Buz işleri hocam.
Takım olalım dedik, olduk.
Vallahi olduk olmasın hocam da. Rezillik diz boyu.
Hmm.
Yani gelen giden fark atıyor.
Hocam bizde her dakika dalga geçiyorlar. Bugünkü takım bizim için avaraj takım falan demiş.
Ya o gene iyi ya. Boş kalede antrenman yapsak daha iyi falan diyorlar.
İlknur Hanım haklıymış.
Buyurun hocam.
Yok bir şey oğlum. Devam edin.
Bak hoca, biz seni sevdik. Abi gibi gördük.
Eyvallah.
En ufak sıkıntımızda yanımızdasın. Ama bunu bir konuşmamız lazım. Yani biz nereye gidiyoruz, ne olacağız? Yani sahada tutunamıyoruz. Tutunmayı bırak, yarı sahayı geçemiyoruz. O yüzden ne sen bizim vaktimizden çal, ne de biz senin vaktini alalım.
Hı. Öyle diyorsunuz yani. Güzel. Şimdi Allah'tan ben soruların nereden geleceğini az çok tahmin etmişim. Çalışarak gelmişim. Aç bakayım dosyayı.
Ne bu hocam?
Bunlar çocuklar Avrupa'daki ve Amerika'daki en iyi hokeyciler. Altında da röportajları var.
Hocam böyle şöyle acı çekmişler, işte böyle katlanmışlar falan, onlara girmeyeceğiz değil mi?
Yok oğlum, onlara girmeyeceğiz.
Kupaları kazandıklarını, ne güzel hayat yaşadıklarını falan söylemeyeceksin değil mi hocam?
Yok, onları da söylemeyeceğim. Bak oraya şeyle, fosforlu kalemle çizmişim.
Ne bunlar hocam?
Bunlar büyük hokeycilerin oyuna intibak süreleri. Ne yazıyor?
Altı ayla bir sene.
Yok yok, sekiz buçuk ay ortalaması.
Hı. Siz kaç aydır buzun üzerindesiniz?
İki buçuk ay oldu. İşte o senin doğum gününden hemen sonra.
Güzel. Aradaki fark ne? Kolay matematik yapın hemen.
Evet hocam kolay bu. Bunu ben hallederim bir dakika. Altı ay hocam.
Helal olsun lan sana. Zeki çocuk.
Gördünüz mü beyler? Sizin ne kadar olmuş? İki buçuk ay. Siz yeteneklisiniz. Siz doğuştan hokeycisiniz. Değişen tek şey altınızdaki buz. Ona bir alışın var ya, sizi durdurabilene aşk olsun.
Bak hoca yani abartı kinaye yapmıyorsun değil mi?
Ben hepinizin iyi hayatları olsun isterim oğlum. Ama size açık söyleyeyim, anamın babamın evladı değilsiniz. Sizde bir gelecek görmesem ben, yok bu mahallenin çocuğuymuş, yok öyleymiş böyleymiş hayatta dinlemem, kurarım kendime yeni bir takım, yürür giderim orada. Ama sizin o kavganızı izlediğim ilk gün var ya, o güvenlik kameralarında, ben o gün anladım oğlum.
<laughs> Hocam yani <clears throat> kavgayı sanata çevirdiğimiz doğrudur.
Ben o gün kupayı kaldıracağınızı gördüm oğlum. Bak ben kolay kolay yanılmam. Dayanacaksınız. Size şunu söyleyeyim. Buzun üzerinde kaymak adamın altı ayını alır. Sopayı tutmak, yapıştığı yerden kalkmak bir senesini alır. İyi bir takım olmak, başarılar kazanmak ömrünü alır. Bazen de sizin gibi hayat memat meselesinde savaşan adamların ömürleri bile yetmez buna. Ama siz bunu iki buçuk ayda yaptınız oğlum. Ya güvenin kendinize. Bin kere söylüyorum şunu. Ben size inanıyorum. Siz de kendinize inanın ya.
Nasıl olacak peki?
Yani nasıl başaracağız hocam?
Çalışacağız oğlum. Bol bol çalışacağız. Bir de en önemlisi üzerinizdeki bu inanmayan tavrı silkeleyin atın. Bunun olmaz bu iş. Bak çalışacağız. Sonra bir gün gol atmaya başlayacaksınız. Sonra daha çok gol atacaksınız. Sonra kazanacaksınız. Kazanmanın en güzel yanı ne biliyor musun?
Havalı hocam. Güzel yani.
Ha. Bir de acayip bağımlılık yapar. Ben sana söyleyeyim. Kazandıkça kazanmak istersin.
Beyler sizi bilmem de ben şu an maça çıkacak Rocky kıvamındayım. Ayıktırayım yani.
Vallahi ben de gayipten Adrian diye sesler duymaya başladım. Ne yalan söyleyeyim şimdi.
Ciddiyet nerede kaldı lan security?
Bunu beklemiyordum bak.
Hocam bu çakalları ben çalıştıracağım ve başaracağız. Emin olabilirsiniz.
Güzel. Başaracağız ve bunun geri dönüşü yok artık.
Başaracağız ve geri dönüşü yok.
Başaracağız. Başaracağız hocam.
Başaracağız. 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 Hayır abi işte. Dur gaza gelme tamam sakin.
İşte benim takımım bu. Bak göreceksiniz. Bundan birkaç ay sonra sizle dalga geçen herkes kuyruklarını bacaklarının arasına sıkıştıracak. Çünkü siz onlara serseri olmadığınızı, hokeyci olduğunuzu kanıtlayacaksınız. Alın buraya da yazıyorum bunu.
Sorusu olan beyler? Yok. Güzel. Görüşürüz beyler.
Yemin ederim Aragaz'da bir dünya markası.
Kardeşim ne konuşmaya geldik ne konuştuk ya.
Büyük gaza geldim yalnız.
Arkadaşlar, öncelikle bu verimli toplantı için hepinize teşekkür ederim. Toplantıda konuşulanları ve alınan kararları özetlememiz gerekirse, öncelikle yapmamız gerekenleri şu şekilde belirtebilirim. Bir,
Security! Canım kardeşim. Şimdi bunları biz konuştuk ya burada. Niye tekrardan özetliyoruz?
yani toplantılarda öyle olmaz mı?